Son yirmi yılda ulaşım ve iletişim altyapısında gerçekleştirdiğimiz devrim niteliğindeki işlerle ülkemizi dünya çapında bir seviyeye taşıdık. yirmi yılda bir trilyon altı yüz dört milyar beş yüz elli milyon lira kaynağı ulaşım ve iletişime ayırdık. Önce bölünmüş yollarımızı altı bin yüz bir kilometreden yirmi sekiz bin kilometrenin üzerine çıkardık. Ardından otoyol uzunluğumuzu bin yedi yüz on dört kilometreden üç bin altı yüz otuz üçe yükselterek Türkiye'yi birbirine bağladık. Dağları deldik, Türkiye'yi tünellerle donattık. yirmi yılda ülkemizin her yerinde altı yüz on bir kilometre uzunluğunda tünel açtık. Toplam tünel uzunluğumuzu altı yüz altmış bir kilometreye çıkarttık. İstanbul trafiğini rahatlatmak için Kuzey Marmara Otoyolu'nu ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü inşa ettik. Osman Gazi Köprüsü ile İzmit Körfezi'ni altı dakikada aştık. İstanbul-İzmir arasını otoyolla üç buçuk saate düşürdük. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla dünyanın en uzun orta açıklığa sahip bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nü on sekiz Mart iki bin yirmi ikide hizmete açtık. Asya ile Avrupa'yı denizin altından birleştirerek yüz altmış bir yıllık hayali gerçekleştirdik. Asrın projesi Marmaray'la dokuz yılda yedi yüz on milyondan fazla yolcu taşıdık. Karayollarında yaptıklarımızı hava yolunda da gerçekleştirdik. Dünyanın merkezi İstanbul'da dünyanın en büyük havalimanını hizmete açtık. Karada yer yoksa denize yaparız dedik. Ordu, Giresun ve Rize Artvin havalimanlarını denizin üzerine inşa ettik. iki bin ikide yirmi altı olan aktif havalimanı sayımızı elli yediye, iki merkez ve yirmi altı noktaya olan iç hat uçuşumuzu yedi merkez ve elli yedi noktaya çıkardık. Bayrağımızı göklerde taşıyan Türk Hava Yolları'nı yüz yirmi sekiz ülke ve üç yüz otuz sekiz dış noktaya uçan dünyanın en büyük hava yollarından birine dönüştürdük.
Türkiye'yi demir ağlarla ördük. Yüksek hızlı treni ülkemize biz getirdik. bin dört yüz otuz iki kilometre yüksek hızlı tren hattıyla iki bin yüz on beş kilometre yeni demiryolu hattı inşa ettik. Demiryollarımızın toplam uzunluğunu on üç bin yirmi iki kilometreye çıkardık. Başta İstanbul ve Ankara olmak üzere Türkiye'nin pek çok şehrinde metro ve banliyö hatları inşa ettik. Kıyılarımızı ve denizlerimizi mavi vatan bildik. Uluslararası liman sayımızı yüz elli ikiden yüz seksen dörde, bu limanlarda taşınan yük miktarını ise yüz doksan milyon tondan beş yüz yirmi altı milyon tona çıkardık. Ulaştırmada yaptığımız dev hamleleri iletişim altyapısına da taşıdık. Cep telefonu abone sayısını yirmi üç nokta üç milyondan seksen yedi nokta otuz dokuz milyona, geniş bant abone sayısını seksen sekiz nokta on altı milyona çıkardık. Fiber optik kablo uzunluğunu beş nokta sekiz kat arttırdık. Yüzyılın işini yirmi yıla sığdırdık. Daha yapacak çok işimiz var.